Memlekete selam melam gönderebilirsin yavukluya mavukluya. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Antalya'nın kalbinde bir ana caddede devam eden su şebekesi boru döşeme çalışmalarında bulunuyoruz. Bu video boyunca altyapı kazılarının inceliklerini, kanal kazılarının nasıl yapıldığını, iş makinelerinin kullanımı ve bu zorlu işin ardındaki hikayeleri sizlerle paylaşacağım. Unutmayın, bu işler sadece bir boru döşemek değil, aynı zamanda şehrimizin geleceğine yatırım yapmaktır. Altyapı kazılarının önemi. Altyapı bir şehrin görünmeyen kahramanıdır. Yolların altında, binaların temellerinde yaşamımızı kolaylaştıran birçok sistem bulunmaktadır. Su, elektrik, doğalgaz gibi hayati öneme sahip hizmetlerin ulaştırılması için altyapı çalışmalarının düzenli olarak yapılması gerekmektedir. Bu çalışmalar sırasında karşılaşacağımız zorluklar ve engeller olsa da şehrimizin daha yaşanabilir hale gelmesi için bu işi yapmaktan başka çaremiz yoktur. Biz bu işi yapmakta büyük bir mutluluk duyuyoruz. Kanal kazıları nasıl yapılır? Kanal kazıları altyapı çalışmalarının temel aşamalarından biridir. Öncelikle kazılacak alanın detaylı bir planlaması yapılır. Daha sonra iş makineleri yardımıyla zemin yumuşatılır ve kazı işlemi başlatılır. Kazı sırasında dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan biri mevcut altyapı hatlarına zarar vermemektir. Bu nedenle kazı işlemi sırasında sürekli olarak kontrol yapılır. Kazı esnasında arkadaşlardan operatör arkadaşımız yardım alır. Kürekçi dediğimiz arkadaşlar olur, gözlemci arkadaşlar olur. Diğer önceden döşenmiş hatlara zarar vermemek için devamlı kontroller yapılarak kazı işlemi devam edilir. İş makinelerinin kullanımı. Altyapı çalışmalarında kullanılan iş makineleri işlerimizi kolaylaştıran, hızlandıran önemli araçlardır. Eskavatörler, yükleyiciler, titreşimli silindirler, levhalar gibi birçok farklı tipte iş makinesi bulunmaktadır. Bu makinelerin her birinin kendine özgü özellikleri ve kullanım alanları vardır. Örneğin eskavatörler derin kazılar için, yükleyiciler ise toprak taşıma işlemleri için kullanılır. İş makineleri kullanırken güvenlik önlemlerine dikkat etmek çok önemlidir. Kazaların önlenmesinde büyük önem taşır. İşin zorlukları ve ödülleri. Altyapı çalışmaları fiziksel olarak zorlu bir iştir. Sıcakta, soğukta, yağmurda demeden çalışmak zorundayız. Ancak bu zorluklara rağmen yaptığımız işin önemi bilerek çalışıyoruz. Şehrimizin daha iyi bir geleceğe sahip olması için çaba gösteriyoruz. Aynı zamanda da unutmayın, bu işleri yaparken para kazanıyoruz. Hepimizin burada şahsi çıkarlar oluyor. Çıkarımız söz konusu oluyor. Para kazanıyoruz, ekmeğimizi kazanıyoruz ve bu işleri yapıyoruz. Ve aynı zamanda da şehrimizin altyapısı, geleceğimiz şekilleniyor ve güzelleşiyor. Bu iş sayesinde ekmek paramızı kazanıyoruz, ailemizi geçindiriyoruz. Ayrıca yaptığımız işin topluma faydalı olması da bizi mutlu ediyor. Elbette arkadaşlar, hepimiz yaptığımız işlerle gurur duyuyoruz değil mi? Hepimiz gurur duyuyoruz. Bu işin yanına ek gelir elde etmek isteyen birçok arkadaşımız var. Yani bu dönemde özellikle küçük işletmeler için zorluklar yaşanıyor. Ancak pes etmemek ve yeni fikirler üretmek Çok önemli. Örneğin küçük iş makineler alarak bu alanda bazı işlerde başlangıç yapılabilir. Yapabilirsiniz. Gerçekten bu yapılabilir. Para kazanabilirsiniz. Siz de kendi geleceğinize ilk adımları atmış olabilirsiniz. Bunda biraz cesaretli olmak lazım. Kurallara uymak lazım. Kuralcı olmak lazım. Disiplinli olmak lazım. Her işte olduğu gibi bu işte kazalar çok olur. Özellikle iş makinesi kazaları ölümcül olabilir. O yüzden kurallara uymak şarttır ve disiplinli, aynı zamanda çok dikkatli olmak lazım. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Uyarmadı deyin. Ama unutmayın, uyarıyorum, uyarmadı demeyin. Asla iş makineleri çalıştırmak tehlikelidir ve çok tehlikelidir. Bunu ilk başta öğrenelim. Disiplinli ol, kurallara uy. Lütfen. Okey. Yatırım yapmak isteyenler için birçok seçenek bulunmaktadır. Ancak yatırım yapmadan önce detaylı bir araştırma yapmak ve uzmanlardan destek almak çok önemlidir. Arkadaşlar, günümüz şartlarında sosyal medyada araştırmalar yapabilirsiniz. Her konuda ön bilgiler, yeterince ön bilgi, temel bilgi sahibi olabilirsiniz. Bunları yapmak şarttır. Yapacağınız iş hakkında, güvenlik konusunda ve iş hakkında, işi nasıl yapacağınız hakkında önce temel bilgilere ulaşarak veya yetkililer tarafından araştırılarak bu konu hakkında bilgi sahibi, yeterli bilgi sahibi mutlaka olmalısınız. Bu video boyunca altyapı çalışmalarının önemi, kanal kazılarının nasıl yapıldığı, iş makinelerinin kullanımı ve bu zorlu işin ardındaki hikayeleri sizlerle paylaşıyorum. Unutmayın, her işin bir zorluğu vardır. Ancak azim ve kararlılıkla her işin üstesinden gelebiliriz. Arkadaşlar, şehrimizin gelişimi için çalışan herkese teşekkür ederim. Ayrıca arkadaşlar, videomu burada durdurup sizden ricam, videomu beğendiyseniz beğeni atarak, yorum yazarak, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim. İnşaat dünyasının güçlü devlerinden biri olan eskavatörün operatör Kazım Usta'nın olağanüstü yeteneğiyle toprağa nasıl iz bırakıp yeni yollar açtığını göreceğiz. Özellikle altyapı çalışmalarında sıklıkla kullanılan eskavatörler devasa kolları, güçlü kepçeleriyle toprağı adeta bir bıçak gibi keserler. Gelin bu çelik canavarın nasıl çalıştığını, bir kanal kazma işlemini adım adım inceleyelim. Hazırlık aşaması. Her büyük işin başlangıcı detaylı ve planlamayla olur. Eskavatörler kanal kazmadan önce çalışacak alanın detaylı bir haritası çıkarılır. Kazılacak derinlik, genişlik, kanalın genel rotası belirlenir. Bu sayede iş sırasında herhangi bir sürprizle karşılaşma olasılığı en aza indirilir. Ayrıca çalışmanın yapılacağı alanın çevresindeki yapılar ve tesisler göz önünde bulundurulur. Çünkü eskavatörün hareketleri sırasında bu yapılara zarar vermemek çok önemlidir. Çevreye, hayvanlara, yapılara, insanlara, canlılara, makinalara, kamyonlara, iş makinelerine zarar vermemek, dikkatli çalışmak çok önemlidir. O yüzden dikkat, dikkat, full dikkat, disiplin, disiplin, ciddiyet arkadaşlar, kurallara uymak. Eskavatörün tanımı. Eskavatör temelde bir kol, bir kepçe, bir kabinden oluşur. Kol hidrolik sistem sayesinde çok yönlü hareket edebilir ve kepçe toprağı kazıp taşımak için kullanılır.
Kabin ise operatörün bulunduğu ve makinayı kontrol ettiği yerdir. Modern eskavatörler son derece hassas hareket edebilme özelliğine sahiptir. Bu sayede dar alanlarda bile rahatlıkla çalışabilirler. Ayrıca farklı tipte kepçeler takarak eskavatörün kullanım alanını genişletmek mümkündür. Kanal kazma işlemi. Kanal kazma işlemine ilk olarak kazılacak alanın çevresindeki toprak gevşetilerek başlanır. Yani ne demek istiyorum? Asfalt olabilir mesela. İlk önce asfaltın yüzeyi kesilmeli, kanal kazılacak yer kesilmeli, işaretlenmeli. İlk önce eskavatör asfaltı, üzerindeki asfaltı almalı, yumuşatmalı, sonra altını kazmalı. Bu işlem genellikle daha küçük bir eskavatör veya kırıcı başlık takılmış bir eskavatör ile yapılır. Yani küçük dediysem orta sınıf, orta düzeyde bir eskavatör olmalı arkadaşlar. Çok büyükleri zaten caddelerde, sokaklarda, yani 50 tonluk, 100 tonluk makineler caddelerde, sokaklara sokmak, çalıştırmak doğru olmayabilir. O yüzden daha sonra büyük eskavatörler devreye girer. Eskavatör, eskavatörün kolunu ve kepçesini kullanarak toprağı kademe kademe kazmaya başlar. Kazılan toprak genellikle kamyonlara bir başka alana taşınır. Kanalın derinliği, genişliği projedeki belirtilen ölçülere uygun olarak yapılır. Misal elektrik kanalı kazıyorsanız arkadaşlar çevresini de temiz tutarak en az 1.20, 1.20'den daha derin olmalı, derinliklerde olmalı. Bir en az 1.20 olmalı. Altyapıysa şehrin akıntı meyiline göre, sokakların, caddelerin durumuna göre derinlikler değişebilir arkadaşlar. 5, 6, 7, 8 metreye kadar çıkabilir. Ve çok tehlikelidir. Kenarlarında kayma uçmalar olabilir. Burada önlem alarak tecrübeli kişiler, tecrübeli elemanlar tarafından ekip kullanılarak çalışmak lazımdır. Güvenlik önlemleri. Eskavatörle çalışmak oldukça tehlikeli bir iştir. Bu nedenle iş sırasında mutlaka güvenlik önlemlerine dikkat edilmelidir. Operatörün gerekli eğitimi almış ve iş güvenliği ekipmanların tam olarak kullanması çok önemlidir. Kazı sırasında toprak kayması gibi risklere karşı da önlem alınmalıdır. Ama burada en önemli şey bu videoda Kazım Usta'da olduğu gibi operatör arkadaşımızın deneyiminin çok olması, tecrübesinin çok olması. Kazım Usta gibi tecrübeli, daha önceden defalarca deneyimlemiş çalışan arkadaşlar olmalı. Tabii ki deneyimi olmayan yeni operatör arkadaşları da çalıştırmak lazım ama önce şöyle hafif işlerde, kenar işlerde onları yetkinleştirecek, tecrübeleştirecek, yeterince deneyim kazandıracak işlerde çalıştırmak lazım. Sonra sonra önem arz eden yerlere doğru da kaydırmak lazım. Ekipmanların tam olarak kullanması önemlidir. Kazı sırasında toprak kayması risklerine karşı önlem alınmalıdır. Çevreye duyarlılık arkadaşlar. Altyapı çalışmaları sırasında çevreye duyarlı olmak çok önemlidir. Eskavatörle çalışırken toz oluşumu engellemek için sulama yapılabilir. Çok tozlu bir yer olursa. Bunu özellikle bir bina yıkarken falan çok toz olur ya, oralarda yapmak lazım. Ya da çok tozlu böyle bir Maden sahasında falan çalışırken de bunu yapmak lazım. Ama bazen caddelerde, asfalt alanlarda çok tozmayabilir, şart olmayabilir. Bugünkü konumuz da zaten asfaltta kazı yapmak, su şebekesi döşemek, su şebekesi kanal kazısı yapmak. Ayrıca kazılan toprağın uygun şekilde depolanması, bertaraf edilmesi gerekmektedir. Çevreye duyarlı bir şekilde çalışmak gelecek nesillerle yaşanabilir. Bir dünya bırakmak için çok önemlidir. Sonuç: Eskavatörler inşaat sektörünün vazgeçilmez araçlarıdır. Bu büyük makineler sayesinde büyük projeler kısa sürede tamamlanabilir. Ancak eskavatörle çalışırken güvenlik ve çevreye duyarlılık her zaman ön planda tutulmalıdır. Umarım bu video sizlere eskavatörlerin çalışma prensibi hakkında daha fazla bilgi vermiştir. Şebeke döşeme, kanal kazıları hakkında, eskavatör kullanımı hakkında daha fazla bilgi vermiştir. Umarım bu video sizlere yararlı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben Kerem Usta. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Goodbye.